Merhaba, ben İrem Demir, Süleyman Demirel Üniversitesi Eczacılık Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün size Küçük Ağacın Eğitimi adlı kitabı anlatacağım. Kitabın yazarı Forrest Carter. Yazar bin dokuz yüz yirmi yedide doğuyor. beş yaşındayken annesi ve babası öldüğü için büyük annesi ve büyük babasıyla beraber yaşıyor. Büyük annesi ve büyük babasıyla beraber on yaşına kadar yaşadıktan sonra onlar da vefat edince bir göç hayatı yaşıyor diyebiliriz. Eğitim alamıyor bu yüzden küçük yaşta ebeveynleri olmadığı için. Ee, yazar bu kitapta da kendi e, yaşamından izler taşıyor, yani izler yazmış. Otobiyografik bir roman. Ee, Kızılderili bir çocuğu. Bu yüzden ırkçılığa maruz kalmış ailesi ve kendisi. Kitapta e, o zamanlarda sözde beyaz adam, kitapta sıklıkla ondan bahsediyor. Beyaz adamın e, Kızılderililere uyguladığı yasalar ve e, bunların getirileri aslında biraz da üzerinde durulmuş. Çünkü çok fazla ayrımcılık, çok fazla adaletsizlik var bu konuda. Bunun üzerine de değinmiş. Bunun yanında en önemlisi aslında kitabın ana teması küçük bir çocuk yetişirken nasıl erdemli olunur, hayatın amacını nasıl bulur, insanlara karşı nasıl davranmalı, bunları da öğreniyor. Bunun yanında büyük annesi ve büyük babasından daha farklı <clears throat> hayatla ilgili tavsiyeler alıyor aslında. Büyük annesi daha çok okulu, okumayı, eğitimi önemserken büyük babası da bunun dışında daha çok nasıl söyleyeyim, teknik hayatı, yani iş hayatıyla ilgili ona tüyolar veriyor. İşte insanlara her zaman insanlara güvenmemesi gerektiğini, doğru adım atarken nelere dikkat etmesi gerektiğini, bunlardan bahsediyor. Bunun dışında kitaptan okumak istediğim birkaç tane alıntı var. Aslında ben çok, e, yani okurken de çok duygulandırıyor. Dünya Kızılderili'nin evi gibidir. Açık havada, dağlarda dolaşır, korkusuzdur. Kaygılı nevrotik, yabancılaşmış değil. Beyaz adamın canlı olan her şeyden korktuğunu anlar. Bir şiirde dile getirir bunu. Korkuyorlar. Dünyadan korkuyorlar. Yok ediyorlar korktuklarını. Kendilerinden korkuyorlar. Keşfedeceklerinden korkuyorlar. İnsan haklarından korkacaklar. Öldürüyorlar neyse korktukları. Bu korku ona yabancıdır. Çünkü sınırlı değil, kuşatıcı düşünür varlığını. Şu şiirde olduğu gibi. Sona ermiyorum. Kolumda, ayağımda, derimde uzanıyorum sürekli dışarıya. Tüm mekanın ve zamanın içerisine. Sesimle ve düşüncelerimle. Çünkü ruhum evrendir.
Kitap, e, yani böyle güzel bir alıntıyla sonlandırmak istedim. Kitabı herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum ama özellikle bence eğitimciler okumalı. Çünkü küçük bir çocuğun eğitimi üzerinde, yani o zaman yaşadığı şeyler üzerinde ne kadar etkisi olduğunu görebilirler. Teşekkürler.